Evet arkadaşlar, bugün paslanmaz çelik gruplarından östenit ve martenzit yapıdaki çeliklerin mıknatıs tutma ve tutmama özelliğini inceleyeceğiz. Bilindiği kadarıyla östenit olanlarda mıknatıs tutmazken martenzit yapılarda mıknatıs da tutar. Şu anda elimizde bir tane ısıl işlem görmemiş 420J serisi martenzit yapıdaki bir çeliğimiz var. Bu çeliğimizi şu anda mıknatısla çektiğimizde görüldüğü gibi tutuyor. Daha sonra da piyasada 304 diye nitelendirilen östenit yapıdaki çeliğimizi deniyoruz. Burada da görüldüğü gibi tutmuyor. Buradan anlaşılacağı gibi östenitler mıknatıs çekmez. Ferritik ve martenzit yapılar mıknatıs çeker.